B T C Haber T V'den selamlar. Haftanın gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta piyasa oldukça hareketliydi. Lider kripto para birimlerinde durum nasıl? Gelin onlara bakarak başlayalım. Lider kripto para birimi Bitcoin'de yedi yüz bininci blok çıkarıldı ve böylece arzın yüzde seksen dokuz nokta elli sekizine ulaşılmış oldu. Fiyatına baktığımızda ise geçtiğimiz hafta yaşanan düşüşün ardından bir toparlanma var. Ethereum'da son yedi günlük durum Bitcoin'e benzer şekilde yaşadığı düşüş sonrasında ortalamanın üzerinde yükseliş gösterdi Ethereum'da. Piyasa değeri bakımından en büyük üçüncü kripto para birimi Cardano'da da benzer şekilde hafta başı yaşanan düşüşten sonra bir yükseliş söz konusu. Son haftaların en popüler kripto varlıklarından biri Solana'da ise piyasa genelinde benzer bir hareket görüldü ancak yerli yatırımcıyı sevindiren bir haber de geldi. Solana artık Paribu'da. Artık El Salvador deyince sonrasında Bitcoin'den bahsedeceğimizin farkındasınızdır zaten. El Salvador yabancı yatırımcıları Bitcoin vergisinden muaf tutacak. Daha önce aktardığımız gibi El Salvador yedi Eylül'de Bitcoin yasasını resmen yürürlüğe koydu. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte Banco Agricola gibi ülkenin en büyük finans kurumları vatandaşlara Bitcoin hizmeti sunmaya başladı. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'nin hukuk danışmanı Javier Argueta son yaptığı açıklamada yabancı yatırımcılarının Bitcoin üzerinden elde ettiği kazançların vergiden muaf tutulacağını söyledi. Ülke bu hamleyle birlikte yabancı yatırımı teşvik etmeye çalışıyor. Argueta ayrıca El Salvador'un vatandaşların kullanması için geliştirdiği Bitcoin cüzdanı Chivo'nun yasa dışı kullanımı riskini de en aza indirmek istiyor. Argueta bu kapsamda izlenebilirlik için çeşitli mekanizmalar geliştireceklerinin de altını çizdi. Ayrıca Chivo uygulaması yayınlandıktan sonraki ilk haftasında beş yüz binden fazla kez indirildi. Fan token takip edenleri sevindirecek bir gelişmeyle devam ediyoruz şimdi de. Chiliz taraftar tokenlarını da listelemek için dünyaca ünlü borsa F T X ile anlaştı. Bu anlaşmayla beraber dünya çapındaki milyonlarca spor sever bu dijital varlıklara artık F T X borsasından erişim sağlayabilecek. Açıklamaya göre borsa Inter ve Galatasaray ile başlayarak Chiliz fan tokenlarını listeleyecek. Bu iki takımı ilerleyen süreçte ise Paris Saint-Germain, Manchester City ve Barcelona takip edecek. iki bin yirmi birin başından bu yana dünyanın dört bir yanından büyük kulüpler ve taraftarlarla anlaşan Chiliz, daha önce Barcelona, Juventus, Paris Saint-Germain, Milan, Arsenal ve Manchester City gibi altmış büyük spor kulübüyle ortaklık kurmuştu. Ayrıca ilerleyen dönemde hem Inter hem de Valencia formalarının önünde fan tokenlarıyla sahalara çıkacak. Peki bu hafta N F T dünyasında neler yaşandı? Hareketlilik devam ediyor. Bu haftanın N F T gelişmeleri de şöyle. Dünyanın en büyük N F T yatırım fonu olan Metaverse tarafından organize edilen müzik, sanat ve teknoloji odaklı ilk N F T festivali Dreamverse New York City'de gerçekleşecek. Dreamverse Galeri'de dijital ve fiziksel formlarda sanat ve sanatçıların etkileşimli dijital deneyimi yer alacak. Hintli grup Euphoria ise Sail adlı son albümünü N F T olarak piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Grup N F T müzik albümünü ve dokuz sahne arkası fotoğrafını N F T platformu Token Runway'de yayınlayacak ve ardından açık artırmaya çıkaracak. Amerikalı ünlü rapçi Doja Cat de N F T dünyasına adım attığını duyurdu. Planet Doja ismini verdiği sınırlı sayıdaki N F T koleksiyonu üç seriden oluşuyor. Doja Cat eserin ilkini satışa sunacağını açıkladı.
Tabii kripto dünyasının gündemine bu hafta bomba gibi düşen Litecoin haberinden bahsetmeden bitirmeyeceğiz bülteni. Amerikan perakende devi Walmart'ın önümüzdeki ayın başında ödemelerinde Litecoin kabul edeceğine dair bir iddia ortaya atıldı. Litecoin resmi hesabından basın bülteni paylaşıldı ve değeri bir anda yüzde otuz artış gösterdi. Kısa bir süre sonra Walmart çok ses getiren bu ortaklığı yalanladı. Walmart sözcüsü C N B C'ye yaptığı açıklamada haberin gerçeği yansıtmadığını söyledi. Haber yalanlandıktan sonra da Litecoin önceki fiyatına hızlıca geri döndü. Ayrıca böyle sakin sakin anlattığımıza bakmayın, haber çok hızlı şekilde yayıldı ve piyasada ciddi bir hareketlilik yaşandı. Yaşananların ardından yatırımcılar ve uzmanlar bunun bir dolandırıcılık olduğunu öne sürerken Litecoin cephesine hedef aldılar. Kurucu Charlie Lee ise daha sıkı önlemler alacaklarını söyledi ve bu yükselişin kendisine bireysel olarak da katkısı olmadığını belirtti. iki bin on yedide bütün Litecoin'lerini satan Lee'nin paylaşımına göre elinde yalnızca beş L T C var. Haftanın gelişmeleri böyleydi. Bir sonraki Kripto Bülten'de görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.